Agalarım selamünaleyküm. Öncelikle şöyle bir şey olacak. Önemli bir duyurum var. Arkadaşlar ben bir video çektim. Tek silahla win alma challenge. İlk bulduğum silahla win alma challenge çektik arkadaşlar. Takipçimiz Emir vardı yine ve Skyrit vardı. Arkadaşlar o videoda ses kayması var. Ve sesim nedense çok kötü geliyor. Yani kötü çıkmış. Anlamadım ben de, böyle sesim boğuk bir ses olarak geliyor arkadaşlar. Eğer derseniz sıkıntı yok, at izleri derseniz atacağım arkadaşlar. Eğer demezsiniz, eğer atma boş ver derseniz de akşam bir yayın açalım arkadaşlar. 8 8.30 gibi. Yani 8'de falan bir yayın açacağım. İnşallah. Derseniz eğer atma falan atmam. Eğer derseniz de sıkıntı yok kral, izleriz yani sesten sorun yok derseniz atabilirim. Ama cidden yani kötü bir boğuk bir sesim çıkmış. Yani şimdiden onun için özür diliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlara yazmanız gerekiyor. Atmamı isterseniz atın. Eğer atma derseniz de atmam. Benim için sorun yok arkadaşlar. O zaman şimdi kendinize iyi bakın. Duyurumuz bu kadardı. Dediğim gibi yorumlara yazın arkadaşlar. Ona göre videoyu paylaşacağım. Akşam da videoyu paylaşmazsam büyük ihtimal bir yayın açarız. Paylaşırsam da bir düşünürüm yayın açmayı. Yayına gelirseniz de açarsak gelirseniz de çok mutlu olurum. 8 gibi açarız yayını da. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Duyurumuz bu kadardı. Dediğim gibi yorumlara yazın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. At derseniz de 4'te video ile görüşürüz.